Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar işte e, ilk Ocak iki bin yirmi bire geçtik sonunda. İşte bir Ocak gördüğünüz gibi arkadaşlar saat e, on iki buçuk itibariyle video çekmeye başlıyoruz. Arkadaşlar videoyu tam on ikide çekemedik. Çünkü böyle e, ailecek böyle çıldırdığımız için yani
He, çıldırmak değil. Ne, yılbaşını kutlayacağız.
ya işte öyle
Yani sevindik sadece.
arkadaşlar iki bin yirmi bir işte iki bin yirmi bir için.
Evet arkadaşlar.
E, işte arkadaşlar gördüğünüz gibi takvimdeyiz.
Yani ya da video çekelim, güzel oldu böyle.
Aynen.
İnşallah herkese güzel bir yıl olur. iki bin yirmi gibi haksızlık yapılmaz inşallah.
Aynen. İşte arkadaşlar burada gördüğünüz gibi takvim. Ve arkadaşlar ama bir dakika.
Öleceğim.
Ee, BRAWL STARS. Aha. Oha, kışları falan gösteriyor burada.
Ah.
Tamam. Arkadaşlar o zaman e, şimdi arkadaşlar ben artık e, gördüğünüz gibi farklı uygulamadan çekiyorum videoyu çünkü buradan yazma işleri falan olur şey göstermek için sizlere. Şimdi P E S ay e, Brawl Stars'a geçelim, birazcık kupa kasacağım.
Evet arkadaşlar, kısa bir video olsun. Kısa, kısa bir video olacak arkadaşlar.
Sesini full kasacağım.
Şurada kutu arkadaşlar. Kutu burada olmalı.
Şimdi birinin rütbesi at, rütbe atlaması lazım.
Bir çok iyi.
Değil mi?
Çok kötü mü?
Mortis. Mortis alacağım.
Mortis senin karakterin. Pim pim butikom pim pim.
Arkadaşlar burada iki bin yirmi birde oynadığım ilk oyunda galibiyet aldım. Yani galibiyet birincilik. Sen kaçıncı oldun?
Dört.
Ona galibiyet işte. Ama, ama videodayken dokuzuncu.
Bir tane daha vuracağım arkadaşlar. Bir tane daha.
Çünkü Mortis'le ben hiç oynayamıyorum.
İşte.
Ama arkadaşlar bu arada az kaldı. Kutu açacağız.
Canım on beş.
Mortis.
Mortingen.
Tam El Primo. Arkadaşlar El Primo oynayacağım.
Ölür mü? Ulan bu kol da benim hep her şeyimi alıyor.
İkinci turda El Primo ile oynuyoruz.
Arkadaşlar bu arada e, pusuda kalın. Yani yarın
Güzel içerikler atma. Arkadaşlar bak, ben bu arada önceki videolarda aslında biraz daha geç çekiyorum. Ee, yani bu video bu videoyu daha önce atacağım. Arkadaşlar e, daha farklı içerikler atmaya çalışacağım kanala. Ee, onu da açıklamasını yapmış oldum. Hep böyle oyunlar atıyorduk. Artık böyle farklı şeyler yapmayı yapmaya çalışacağım. Umarım da başarılı olurum.
arkadaşlar inşallah <clears throat> e, iki bin yirmide istediğimiz gibi abonelerimiz artar. E, gerçekten çok iyi olur ikimiz için de. E, arkadaşlar ben e, olmazsa e, abone özeller arkadaşlar yarın sabah yapacağım. Ay, yani yarın değil de e, sabah yapacağım.
Bu arada bu iki bin bu arada yirmi abone özel ya. <laughs> Aynı zamanda onu da söyleyeyim arkadaşlar. yirmi abone için teşekkürler bu arada.
Arkadaşlar ben sadece e, yirmi aboneye ay yani yılbaşına geldik, yani geldiğimiz için, yani yılbaşı iki bin yirmi bire geçtiğimiz için bu videoyu çekiyorum. Ay yenildik.
Ben bu kuralı alırım. Kusura bakmasın.
Arkadaşlar rütbe at, atlayacağız ve
Oğlum Sausage Job yine geldi.
aa,
Onu bulutlara mı öleceğim? Heh, neyse. İlk dördün içine girdik yine Byron'la. Ben eğer Byron'la böyle giderse kupa kasarım ha. Zaten yirmi iki rütbeydi. Arkadaşlar bu arada aynı zamanda oyun oynarken de e, yirmi abone için gerçekten de teşekkür ederim. E, yirmi abone için başka şeyler de atmaya çalışırım. Yani bu da ama yirmi abone özel olarak düşünün.
iyi.
E,
Abone özel bence tek video.
yok hem yani ikisi için de öyle zaten söylemiştim. Ama e, dediğim gibi artık farklı içerikler geleceği için
Bu benim burada bayağı küpüm doldu. Tamam. Burada bir kilimiz var. Burada bir kilimiz var.
şöyle vurmayı deniyorum. Aynı anda video çekmemiz nasıl oluyor onu da yorumlara yazın.
Lan. Neyse öldü.
Artık bundan sonra arkadaşlar elli abone gelecek. Ha, artık otuzda falan gelmeyecek.
Aha. Arkadaşlar canım üç. Canım üç, son anda öldürdüm. Son anda öldürdüm.
Arkadaşlar o zaman ben son turumu da artık Edgar'la yapıp bu bölümün sonuna geleyim arkadaşlar. Bu arada Mert'in de canı ne kadar çok olmuş.
on bir tane küp.
Jackie iki hamlede. Hop.
iki bin yirmi sizin için nasıl geçti? Yorumlara yazın.
Arkadaşlar ben bu arada e, videoyu bir sene sonra çekiyorum. Ona yani. Şaka şaka.
Oğlum bak ben bu Leon'dan bıktım arkadaşlar ya.
Leon yakından çok iyi vuruyor. Hepsini isabet ettirdiği için.
Kaç vuruyor? Kaç vuruyor yakından? Son olarak o zaman El Primo.
dört yüz dört yüz e, yani yedinci seviyesindeyse en az iki bin götürüyor.
Oha.
Çünkü her bir vuruşu ilk seviyesinde iki yüz mi ne ya bilmiyorum. Lan sıkıştırdılar beni ya. dokuzuncu oldum.
Oğlum ben de yedinci oldum ya sonunda. Arkadaşlar ben bunu inan ki sana. Bak bu yemin ederim ki son. onuncu olsam da son bu. Arkadaşlar iki bin yirmi bire girdik.
Biz olabilir miyiz lan aynı? Aynı, aynı anda geçtik ama.
Oğlum ben Hayra ile birlikte oynuyorum şu an. Çok da güzel, çok da sevemedim.
Ya oğlum bir sürü ayrı var ya yine.
Ya biliyorum biliyorum.
Bu arkadaşlar dünya rekorunu ele geçirdi şu an.
Bak ben burada kalacağım, bana vuramaz. Oha vurdu. Ona arkadaşlar kapanışı yapayım ben. Ee, arkadaşlar yirmi abone olduğum için teşekkür ederim.
İlk...
Yeni yılına girdiğim için. Yeni yıla da girdik. Umarım yeni yılımız güzel geçer. Ee, ben sizleri seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.
Güzel. Oh! Ölmedim.
Aferin.
Arkadaşlar Mesut kapanışı yaptı. Ben daha devam ediyorum. O paketi siz, sizinle açacağım.
Ne paket getirecek mi?
Büyük.
Beni çağırırsın.
Tamam. Oho. Sıkıştım aga. <clears throat> Öldüm. Aha, ölmüyorum. Tamam. Aa takıldı ya. Ay daha ölüyor, öldürüyordum arkadaşlar. Neyse. Aha. Tam rütbe. Ya. Olmadı lan. Neyse. Arkadaşlar iki bin yirmi nasıl geçti? iki bin yirmi bire geçtik artık.
Aha arkadaşlar bir tane Bellboy Mike'la oynayacağım ve yendiğim anda paket gelecek. Kaç dakika olmuş? Tam dokuz dakika oldu arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi ben biraz şöyle abi ya. Ama bir tünel bir vuruşu var ya, çok iyi ya. Arkadaşlar ben bir kasayım şuna, geliyorum. Neyse arkadaşlar hesaplaşmaya kaldım ve bol küple hesaplaşmaya kaldım. Emza oynuyorum. Olmadı.
Öldüm. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar bir tane daha kazanırsak eğer İnşallah karakter çıkar ya. Arkadaşlar inşallah karakter çıkar. Çok çok istiyorum. Ha? Şarjım on beş. Şarjım on beş olduğunda arkadaşlar hayır böyle oluyor. Yenildik mi lan? Aa, yenildik. Ay. Eksi iki kupa yedik. Şimdi bekliyorum. Arkadaşlar hes hesaplaşma kalsam eğer geliyorum. Arkadaşlar üç savaşçı kaldı. <clears throat> Aha alan korktum. Aa neyse. Öldüm. Tamam. Mesut'u çağırayım. Tamam bir dakika arkadaşlar, hemen çağırıyorum. Arkadaşlar devam. Hadi. Arkadaşlar kaç yazdığına bakmıyoruz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır bir dakika. Juventus Challenge.
Olmuyor.
Bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar formasını açıyor. kırk. Oha.
Nasıl?
otuz dokuz deseydi geliyordu ya. Arkadaşlar bu arada e, yarın Alamettin'e video gelmesini istiyorsanız eğer e, <clears throat> beş like gelsin arkadaşlar.
beş. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika.
E,
Bak beş like ee, ha bak altı like gelsin arkadaşlar. üçü Sadık YURTSEVER için, üçü de İkizler Birliği için. Böylece iki kanalda video gelir. Bir dakika o zaman, bir dakika.
bir, bir dakika biraz kasıyor ama yine de olur. O zaman arkadaşlar burada videonun kapanışını yapacağım. Ee, arkadaşlar yılbaşı ay, yani iki bin yirmi bire geçtik. Gerçekten güzel bir duygu. O zaman arkadaşlar sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bir dakika.
Hoşçakalın ve
Arkadaşlar bu arada e, Omar El Abdullahi'nin e, arkadaşlar durumu çok kötü.
elinde havai fişek patlamış.
Elinde havai fişek patlamış bir de e, şey e, kör olma ihtimali de varmış.
Oh. Evet, durumu ciddiymiş. Yüzünden ve e, gözünden falan çok. Yani durumu ciddi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar
Belki de futbola arkadaşlar futbola belki de devam etmeyebilir. Emin, yani bu bilgi tamamen kendi ihtimalimizle söylüyoruz ama elinde hava, elinde havai fişek patlamış gerçekten.
e, e, arkadaşlar herkes yorumlara Omar Abdullah'a geçmiş olsun yazsın.
Geçmiş olsun.
Herkese kalp atacağım. E, o zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizi de seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.
Hoşçakalın ve bay bay.